Kulağı kulağı kanıyor, kulağı kanıyor.
Hangisi vurdu lan mama?
Abi dur, kulağı kanıyor.
Dur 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 ben ben tamam tamam. Çek.
Duyamıyorum.
Dur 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 hiçbir yere gitmeyin. Hiçbir yere gitmeyin.
Kulağı kanıyor, kulağı. Abicim yapma be, gözünü seveyim yapma be.
Ya baba hanginiz vurdu diyor.
Abicim yapma yapma.
Duyamıyorum.
Baba, baba. Dur dur sakin dur. Dur sakin. Sakin dur. Sakin dur.
Duyamıyorum şu an.
Sakin dur. Sakin dur.
Duyamıyorum.
Sakin dur.
Kemer burası. Abicim neresi burası?
Sakin dur.
Ambulans çağıralım da.
Sakin dur.
Duyamıyorum şu an.
Kor kemer mi? Yengem mi?
Sakin. Sakin. Sakin.
Allah.
Soluna dön. Soluna dön.
Allah'ım duyamıyorum.
Soluna dön. Soluna dön.
Abi abi kul.
Soluna dön.
Peçete al, peçete al, peçete al. Duyamıyorum, başım dönüyor.
Dur. Sakin.
Aa.
Abi hemen arabaya atalım. Hemen arabaya atalım hemen.
Duyamıyorum
Hemen arabaya atalım. Hemen arabaya atalım, yüzü kayıyor yüzü. Yüzü kayıyor.
Lütfen.
Hemen arabaya atalım, yüzü kaydı.
Lütfen.
Yüzü kaydı, hemen arabaya atalım.
Dur dur. Abi yapma ya.
Tamam. Tamam yüzü kayıyor yüzü. Hemen arabaya atalım.
Belli baltayla vuruldu. Adam kafası kanıyor şu an. Yerde yatıyor. Ya on sekiz yaşında falan ya. Acil bak, acil acil.
Dayı bak lan. Bir daha babama vuracaklar bak.
Evet acil bak. Çok acil. Yerde yatıyor şu an.
Oğlum ben vurmadım vurmadım ya. Ya kimse vurmadı.
Efendim anlamadım.
Ben vurmadım babana.
Ya Allah. Tamam. Abi pozisyonunda sen bu tarafa doğru. İkinci çıkış. Soldaki giriş bak. İki tane kapıdan soldaki girişten dümdüz de
Ya benim vurduğum yok size. Lan oğlum yüzüne.
Şu an bir tane yaralı.
Ne durumda yerde?
Şu an bir tane yaralı var. Evet şu an bir tane yaralı var.
Hadi ya Allah aşkına ya.
Biz olaydan bir hafta önce şirket arasında maç yapmıştık iddiasına mangalına. O gün boşluğumuz vardı. İddiayı gerçekleştirmek için ormana gittik mangalı yapmak için. İlk başta yirmi beş kişi gittik. Sonra işte yiyip dağılanlar falan oldu. En son yedi sekiz kişi kaldık. Bizim müdürün toplantısı olduğu için, etkinlik organizasyon işi yaptığımız için bir otelde toplantısı vardı. Onu bekliyorduk. O üçten sonra toplantısını yapıp geldi. İşte ona sucuk ekmek alınmıştı. Geri kalan yemişti. O, bizim abi de traktörü gördü. Odun olduğunu gördü. Dedi ki ben dedi işte bunun odunları iyiye benziyor. Güzel köz olur. Sucuk ekmek ikram ettim. Odun alayım hızlıca yapalım gidelim dedi. Traktörü durdurdu. Orada traktörcüyle bir, bir buçuk dakika falan konuştu. Arkasında üç dört tane araba vardı. Biz onları yabancı sanıyorduk. Bilmiyorduk. İşte konuştuktan sonra traktörün kapısını kapattı. Traktör tam hareketlenmeye başladı. Arkadan minibüsten bir tane adam indi. elli elli beş yaşlarında. Direkt küfür ederek geldi.
İşte odunları yerine bırakın falan, koyun onları falan gibisinden. Ben de adama olayı anlatmaya çalıştım. Dedim ki dayı işte sakin ol falan, sıkıntı yok. Bizim abi durdurdu, sucuk ekmek falan verdi. Odun istedi falan. O da işte bu sefer bana yöneltti küfürleri. Sen karışma işte ne konuşuyorsun falan dedi. Yerden odunu aldı. Direkt bana yönelince ben de yolun altında oturuyordum. Dayı yolun üstündeydi. Yol, oturduğum yerden kalktım, dayıya doğru yöneldim. Orada bir arbede çıktı. Tartışma çıktı. İşte arabadan sonra başkaları falan indi. Eşim indi bilmiyorum. Bir tane teyze falan geldi. Beni ittirirken yere falan düştü hatta. Sonra olay bir duruluyor gibi oldu. Adam arabaya koşarak karısına dedi ki silahımı getir dedi. Silahı kadın minibüsün sağ ön kapısından aldı. Adama verecekti. Ben adama vermesin diye adamı tutarken işte orada konuşurken arkamdan birisi bana baltanın sapıyla vurmuş. Ben görmedim onu kimin vurduğunu. Bizim şirkettekiler görmüşler. Sonra düştüm yere. Yere düştükten sonra video kayıtları falan var. Orada tekrar saldırmaya falan başlıyorlar. Orada bir ara boşluk oldu. Ben kendimi yerde sürünerek yolun altına, gölün kenarına attım. Ağaçların arasına sakladım. Ağaçların arasına saklandıktan sonra yine arıyorlar beni ama bulamıyorlar. Bulamadıkları için bu sefer gidiyorlar. O şekilde kurtuldum. Diğer türlü saklanmasam gidiyordum yani. Yüzümün bu tarafında felç var. O doktorlar bakacaklar. Kafatasının arkası kırık. Sağ kulağımda duyu kaybım var. Kulak kristallerim oynamıştı hastaneye gittiğimde. Raporlarım da hepsi mevcut. İç kanamam vardı.
Ee, bir
İç kanamam kulaktan dışarı aktı. altı gün hastanede yattım. Dün taburcu oldum.
iki.
Şu an ilaçlı tedaviye devam ediyor. Kaynama bittikten sonra, kulak içindeki tertibat da düzeldikten sonra bakacaklar ameliyat istiyor mu istemiyor mu, kalıcı bir duyu kaybı olacak mı ya da felç olacak mı diye. Sağlık süreci devam ediyor. Biz mahkeme şey davacı olduk. O ilk gün olay günü ifade verip serbest kalmışlar. Dışarı çıkmışlar. Benim de ifademi hastane polisler gelip aldı. Yazılı ifadelerimiz falan var. Avukata da verdik. Yani cezalarını çekmesini istiyoruz. Yakalansınlar. Serbest kalmasınlar. Var, şirket içinde abilerimizin sırtında odun denk gelenler var. Sırtı mor olan, omuzu mor olan var. Zaten üç dört kişide daha D A P raporu var bizde. Hepimizin de raporları mevcut. Dava dosyasında da var. Ben hak yerini bulsun istiyorum. Bir an önce dava süreci başlasın. Yakalansınlar, gereği neyse yapılsın. Başkalarının da başına gelmesin. Biz, ben kurtuldum kendi adıma. Şansım varmış ya da bilmiyorum ömrüm varmış, uzadı. Ama bir başkasının başına gelip ölebilirdi yani. Suçlarını çeksin istiyorum. Burada ben yerde yatarken o ilk bir tane daha video var. O videonun sonunda tekrar saldırıya geçiyorlar. Bizimkilere falan da alıyorlar burada tekrardan. Videonun sonlarına doğru beni arıyor. Burada ben bunlar dağılınca kendimi orada sürükleyerek şu gölün kenarına saklıyorum beni vurmasınlar diye.
Balta silahları vesaire olduğu için bizimkiler de çekiniyor iş arkadaşlarım. Çok yaklaşamıyorlar. Yaklaştırmıyorlar zaten. Burada masayı falan tekme atıyor. Hatta şurada bizden birisi geri atlıyor galiba. Emin değilim. Şurada atlıyor. Şimdi buradan dönecek. Beni arayacak. Koşuyor şu an. Şurada ben şurada düşmüştüm. Beni arıyor buralarda bulmak için. Ben şuraya aşağıya ağacın altına saklanmıştım. Bu videoyu görmediyseniz onu da falan gösterebilirim.
Ha, ya e, AirDrop'um açık benim.
Reçete
Dur ışığı yakayım mı?
Bu kulak raporum, ölçüm raporu. Kırmızı olan sağ kulağım, mavisi sol, duyu kaybı olduğuna dair. Tamam, işte kafamdaki kırıklar, yüzümün felç kısımları vesaire yazıyor raporumda.